Şimdi mağazaların ve alışveriş merkezlerinin ne zaman açılacağı konuşuluyor. Hatta Mayıs ayı ortasında açılabileceği yönünde gelen haberler var. Tabii açılırsa uygulama nasıl olacak? Alışveriş merkezlerinde, mağazalarda bu soruda kafaları karıştırıyor. Kimler gider? Nasıl önlemler alınır? Şimdi bu konuda hazırlıkları olan bir isme gideceğiz. Güvenlik şirketi Securitas'ın Türkiye Başkanı Murat Kösereisoğlu karşımızda konuğumuz. Murat Bey, hoş geldiniz yayınımıza. Günaydın.
Günaydın.
Günaydın Serap Hanım, günaydın Selçuk Bey.
Ee, öncelikle hazırlıklar muhtemelen alışveriş merkezlerinin ne zaman açılması yönünde ve bu açılma peyderpey olacak muhtemelen. Ne tür hazırlıklar yapıyorsunuz?
Günaydın. Ee, iyi bir hafta olsun. Güzel haberler alalım bu hafta.
İnşallah.
Ee, e, biliyorsunuz şu anda aslında hepimiz bir beklenti içindeyiz. Adım adım bir açılmanın veya gevşemenin planlarını bekliyoruz açıkçası. Hem Bilim Kurulu'nun desteklediği hem de sonra hükümetin, devletin e, öngöreceği bir plana hep beraber bekliyoruz. Ee, biz de buna muhtemel olabilecek senaryolara göre de bir takım planlar yapıldı aslında. Tabii hep beraber biliyoruz, dünyanın her yerinden de takip ediyoruz olası şeylerin neler olabileceğini.
Evet.
Ama şunu belirtmem lazım, alışveriş merkezleri aslında kapanmadılar. Yani alışveriş merkezleri şu anda yasal olarak kapalı değiller. Ancak alışveriş merkezlerinin içerisindeki belli alanlar e, yasaklandı. Bunlar biliyorsunuz çocuk oyun alanları, yemek yeme alanları. Dolayısıyla aslında alışveriş merkezlerinin açılmasına yasal olarak bir engel yok ama açıkçası Bilim Kurulu'nun planını bekliyor yatırımcılar ve parakendeciler.
Yani yasal olarak belki tanımladığınız gibi ama örneğin İstanbul'daki alışveriş merkezlerinde market dışında açık mağaza sanmıyorum ki olsun şu anda.
Do- Evet. Yok, yok.
Evet.
E, çünkü aslında faaliyet yok. Çünkü insanlar sokağa çıkmıyorlar.
Hı hı.
Ne zaman ki insanlar sokağa çıkmayı e, başlayabilecekler, o zaman da parakendeciler, ki parakendecilere yaslanıyor aslında alışveriş merkezleri, yavaş yavaş açılmaya başlayacaklar diye tahmin ediyoruz. Ben zannetmiyorum Mayıs'ın ortasında olabileceğini, e, çünkü e, şu anda denemeler yapılıyor. Yani açılışların nasıl olabileceği, kuralların neler olacağı, bunların testleri yapılıyor. Cadde mağazaları için de testler yapılıyor. Testlerden maksadım şu: giriş kontrolleri nasıl olacak, güvenlik kontrolleri nasıl olacak, sağlık kontrolleri nasıl olacak, sosyal mesafe nasıl korunabilecek? Bunu yapacak olan görevliler ve teknolojiler neler olabilecek diye aslında şu anda e, geçen haftada bu haftada harıl harıl test aşamasındayız. E, planı gördüğümüz zaman muhtemelen e, bir hafta içerisinde adapte olabilecek durumda alışveriş merkezleri.
Peki Murat Bey, bir şey sorabilir miyim? Şimdi bu bahsettiğiniz bazı alanlar konusunda yasak var dediniz. Açıldığında o alanlar konusunda yasak devam ederse organize olmak mümkün olacak mı? Oraları hala e, insansız tutmak e, mümkün olacak mı? Çünkü e, alışveriş merkezlerinin organizasyonu pek de kolay değil. Yani ben marketler açık diyorsunuz ama mesela ben bir markete gideyim dedim. E beş kenarında Veli Efendi civarındaki bir alışveriş merkezine ve ben size bir şey söyleyeyim. Ee, yani ben aşağı yukarı yirmi dakika otoparkta kendime bir yol aradım. Onun giriş kapısını bulmak için bulamadım. Sonunda kapandı, saat sekiz oldu. Kapattılar e, şeyi, e, söz konusu marketi kapattılar. Ben de çıktım oradan. Yani e, inanamıyorum böyle bir labirent oluşturulduğuna, gerçekten aklım almadı benim. Yani bu, bu, bu organizasyon nasıl yapılacak? O kadar kolay bir şey değil bu.
Katılıyorum. Kolay bir şey değil. Dolayısıyla e, bu nedenle işte testlerden bahsettim. Yani patikaların ne olabileceği, yönlerin ne olabileceği. Özellikle bu sosyal alanlardan e, da şöyle bir zorluk var tabii. İnsanlar aslında alışveriş merkezlerine daha çok sosyalleşmek için gidiyorlardı. Yani her gün, her dakika e, tekstil alışverişi değil ama büyük oranda bu yeme içme katlarının olduğu, çocuk e, eğlenme alanlarının olduğu bölgeleri kullanıyorlardı. E, dolayısıyla bunların e, öncelikle kapalı kalması tabii aslında alışveriş merkezlerinin bir anda revaçta olacağını göstermiyor bize. Ama food, food courtların dediğimiz yeme içme alanlarının kapatılması çok zor bir şey değil. Çünkü onlar özel katlar. O katlara erişimi engellediğiniz zaman zaten o katlar faaliyette bulunmayacaklar bir sonraki aşamaya kadar. Şu aşamada ben açılmayı çok büyük bir problem olarak görmüyorum. Sadece zamanlaması ve halkımızın ne oranda ilgi doğacağıyla alakalı.
Peki bu maske konusunda örneğin, şimdi maske tak, takıyoruz hepimiz güvenlik açısından, içerideki herkes maskeli olduğunda birini ayırt etmek gerektiğinde ne yapacaksınız? Onun testini nasıl yapıyorsunuz?
Şu anda gerçekten çok kolay değil maskeli olduğunda insanları teşhis etmek. Ancak hala elimizde güzel teknolojiler mevcut. Hem girişlerde ısı ölçümlerinde hem daha sonrasında da e, teşhis için sadece yüze ihtiyacınız yok her zaman. Birçok eşkal parçası var. Yani e, yürüme çeşidinden e, giyinmesine, kıyafetine, hareketlerine birçok imkan olduğu için ve bu konuda da güzel teknolojiler de olduğu için çok büyük bir problemler yaşamayacağımızı ümit ediyorum. Şu anda birinci öncelik de sağlık zaten.
Peki şunu merak... Pardon, pardon cümlenizi bitirin, affedersiniz tez canlı davrandım.
Buyurun.
E, şu, ben şunu merak ediyorum, sadece bundan bağımsız bizim ülkemizde örneğin alışveriş merkezlerinde dünyadaki başka ülkelere baktığınızda sıkça vaka olur mu?
Buyurun.
Yani hırsızlık çok olur mu örneğin ülkemizde? Sık rastlanan e, yoğun bir şey midir?
E, aslında alışveriş merkezleri, yani Türkiye bir kere alışveriş merkezleri konusunda e, şunu gerçekten gönülden söylüyorum, e, dünyada özel bir yer edindi. Çok yatırımlar yapıldı, çok özel projeler yapıldı. Bu konuda organize parakende denen yerler aslında gerçekten dünyada çok ileride bir yerdeyiz bir Türkiye olarak. Ama yatırımcılar da bu konuya çok önem verdiler. E, hem hem konfor, hem güvenlik, hem sosyalleşme için gerçekten Türkiye elinden gelen her şeyi yaptı bu alanlar için.
Türkiye'de e, alışveriş merkezi parakendede en güvenli alanlar olduğunu söyleyebilirim. Çünkü sürekli bir kontrol hali var. iki üç sene önce İçişleri Bakanlığı çok e, yeni kurallar getirdi. Kontrolsüz girmek mümkün değil. Yani onun için alışveriş merkezlerinin güvenliğinde ben açıkçası birçok diğer alana göre çok daha iyi olduğunu düşünüyorum.
Peki <clears throat> bu tabii e, mağazalar cephesinden ama muhakkak planlamaları yaparken konuşuyorsunuzdur. Şimdi herkes diyor ki ben bir ürün aldım, bunu iade edebilecek miyim? Elde nerede dolaştı diye bu ürünü geri almayacaklar mı? Kabinde bir giysiyi denedim, şimdi onu alıp tekrar reyona koyacaklar mı? Yoksa o ütüye gönderilecek ya da başka bir yöntemle dezenfekte edilecek. Bunları konuşuyor musunuz ve planlıyor musunuz?
E, bütün bunlar açıkçası tüm parakendecilerin e, e, yani Birleşik Markalar Derneği var, Alışveriş Yatırımcıları Derneği var. Bu derneklerin bünyesinde, yönetim kurullarında ve aşağıya doğru konuşuluyor ve birçok şey de bir yandan demin söyledim test yapılıyor. Ya ultraviyole ile dezenfektasyon, ütü ile dezenfektasyon, bunların süreleri, ne kadar sürede bir e, malın tekrar reyona çıkabileceği, e, kabin denemesinin olup olamayacağı, kabinlerin şeklinin değişip değişmeyeceği gibi birçok şey aslında biz şu an, şu anda evlerimizdeyken geri planda deneniyor ve yeni normale aslında Türk parakendesi ve alışveriş merkezleri hazırlanıyor. İyi de hazırlandıklarını düşünüyorum. Biz de elimizden geldiği kadar yardımcı oluyoruz.
Peki Murat Bey, bunların arasında e, bu testlerden öne çıkmış, başarılı olduğu görülmüş bir takım uygulamalar var mı? Mesela ne bileyim bir dezenfektasyon odası ya da e, e, şimdiki bu değişim ve deneme kabinlerinin yeni bir şekli şemali. Yani bunlar arasında öne çıkmış ve artık bundan sonra yeni normalimiz içinde, hayatımız içinde bunlar olacak diyebileceğiniz birkaç e, uygulama, birkaç e, ne bileyim e, ne, ne yapı var mı mesela mağaza içinde artık şöyle bir birimde olacak diyebileceğiniz bir şey var mı?
Ben e, benim alanımın dışına çıkmak istemiyorum. Yani parakendecinin uygulamalarını nasıl yapacağı aslında Birleşik Markalar Derneği'nin programı. Dolayısıyla biz daha fazla, yani benim sorumluluğumda olan bölgeler ki şu anda seksen tane, e, seksene yakın alışveriş merkezinin giriş kontrolleri ve to-, halk sağlığına dönük İçişleri Bakanlığı'nın getireceği uygulamalar yönünde. Dolayısıyla parakende mağazacılığın içindeki detayları aslında Birleşik Markalar Derneği ile görüşmenizin daha doğru olacağını düşünüyorum.
Peki içeride ne kadar kalacağız? Bu sizle mi ilgili, bunu mağazalar mı belirliyor? Kaç kişi içeri girecek? Ateş ölçülecek mi? Bunlarla ilgili planlamalar nasıl?
E, evet, e, bununla ilgili şu anda bildiğimiz bir kural var en azından. Yeni kuralların ne çıkacağını bilmiyoruz ama şu anda biliyorsunuz marketlerde her on metrekare için bir insanın girmesine müsaade ediliyor.
Dolayısıyla bunu şu an için bir kabul yaparsak biz şu anda hangi mağazaya kaç kişi girebileceğini, eğer aynı kural geçerli olursa, alışveriş merkezine aynı anda kaç kişinin girebileceğini hesaplayabilmiş durumdayız. Bu kural biraz aşağıya da yukarı oynarsa muhtemelen umarız birazcık aşağıya oynayabilir. E, muhtemel popülasyonu tahmin edebiliyoruz. Bunun da bekleme süreleri, bekleme kuyrukları, e, kontrol aralıklarını vesairelerini şu anda hesap ettik. Bunları uygulamaya hazıra çok yakınız açıkçası. Yani bu haftanın sonunda, önümüzdeki haftanın başında aslında uygulanabilir hale gelecek bu, bu programlar. Tabii yeni açılım planını bekliyoruz. Onu söylemiştim en başta. O plana göre tekrar revize edilecek bunlar.
Mağazalar tabii açmamıza değer mi, gelirler giderler dengesini de düşünüyorlardır ve belki ürkek yaklaşıyorlardır, değil mi? Yani faaliyete geçersek acaba ne kadar müşteri gelir, kaç kişi mağazamıza gelir diye bunu hesaplıyorlar herhalde. Bu çekingenler mi bu konuda?
Mutlaka. E, bu konuda e, haklısınız. Çünkü her işletmenin bir kâr zarar eşiği var. Yani siz mağazanıza e, atıyorum günde yüz kişilik bir potansiyeliniz varsa yetmiş sizin için kâr zarar eşiğidir. Dolayısıyla günde otuz ziyaretçi alırsanız açıkçası doğrudan zarar edersiniz. Bu, bu eşiği yakalamaya çalışıyorlar. Alışveriş merkezlerinde genelinde yüzde yetmiş doluluk oranı aslında A V M'lerde parakendenin e, kâr zarar eşiğidir. yetmişin üzerine çıkamayacağız tabii en başlangıçta. Bunu hep beraber biliyoruz. Ama hayatın normale dönmesi için belli bir süre hem parakende hem alışveriş merkezleri bu konuda e, fedakarlık yapacaklar ki hayat normale adım adım gelsin diye.
Gelsin diye, evet.
Peki Murat Bey, bir son sorum var benim. Ee, şimdi kapıda bir ateş ölçümü yapılacağını söylediniz. Ee, bunun yanında herhalde belki başka kontrol e, kalemleri de vardır. Fakat bu e, virüsle ilgili e, pek çok şeyi öğreniyoruz her gün. E, yeni yeni şeyler çıkıyor karşımıza. E, dünyada da herkes bir bilim dünyası virüsün peşinde, e, bir seferberlik halinde. E, şimdi en başlarda ateş çok belirgin bir e, e, semptomken e, zamanla arkalara düştü. Hiç ateş belirtisi göstermeyen pek çok hastadan bahsedilir oldu. Hatta en belirgin e, semptomlardan biri olmadığına dair görüşler bile var. Şimdi bunu e, aynı zamanda sağlamasını yapacak başka bir parametre daha var mı e, kontroller sırasında? Sadece ateşe mi bakılacak yoksa?
E, sadece ateşe bakılmayacak. Ancak e, şu anda elimizdeki yegane e, ölçüm kriterlerinden bir tanesi. Ama yüzde yüz olmadığını hepimiz biliyoruz. Birçok başka veri de var. Bunların arasında biliyorsunuz e, Sağlık Bakanlığı'nın çıkardığı aplikasyon da var.
E, kullanım oranını şu anda bilmiyorum. Ama biraz önce galiba siz de mi seyrettim? E, bu konuda yetiştirilmeye çalışılan köpekler bile var. E, çok değişik yöntemler her gün duyuyoruz.
Evet.
Dolayısıyla bugün bu ama iki gün sonra neyle neyi ele geçirebileceğimizi ve ne, hangi yöntemleri kullanabileceğimizi biz de bilmiyoruz. Sürekli hep beraber bir arayış içerisindeyiz.
Yani o aplikasyonla sizin e, güvenlikçilerinizin e, bilgisayarları bir etkileşim halinde de olabilir. Öyle de bir şey gelişebilir zamanla diyorsunuz belki.
He, he, henüz değil ama ha, halk sağlığı sebebiyle bu tip uygulamaların değişerek yaygınlaşabileceğini tahmin ediyoruz ki normalleşmeye gitmenin birden çok yolu olabilsin. Bu yolları artırabildiğimiz ölçüde aslında normalleşmeye başlayacağız biz. Bu başlangıç aşamalarımız. Her geçen hafta yeni bir şeylerin ekleneceğini tahmin ediyorum ben. Bir de tabii ki e, kontrollü bir yaşamı bir süre daha devam ettirebilsek zaten belki virüsü büyük oranda da söndürmüş olacağız.
Evet, çok teşekkürler ee, Murat Kösereisoğlu, çok
Çok teşekkür ederiz Murat Bey.
Teşekkür ederim.
teşekkürler katkınız için.
Kolay gelsin.
E, tabii alışveriş merkezlerini konuşuyoruz ama sadece alışveriş merkezleri değil, e, mağazalar, iş yerleri, yani e, perakendecilerin tamamı için e, bunlar e, şu an üzerinde çalışılan konular. Bu taraf.